Ben şiş çantası.
Ya oraya niye koymuş onu mübarek?
Allah.
Allah'tan siz gibi güzel insanlara denk gelmiş.
Evet yani.
Allah ya.
Yani şimdi atmışsın.
Ulan ben açıvereceğim sana.
Şey.
Yani öyle kardeşim bulsam zaten alır gider karakola teslim ederim. Ben hiç onun içinde paradan bahsettim yani.
Yo ama bak. <laughs>
Yani memleketin bir şeysi var, emniyeti var.
Çanta içinde.
Teyze iyi suçlandı ha.
Yok suçlanmam, niye suçlanasın da Allah aşkına ben çalmadım çırpmadım.
Kimle? Yok canım ya.
Yok abi, Allah'a şükür ben
Adam aldı, bir şey sokakta alan kanun olmalı yani.
hani 10 senedir bu Bosna'da ekmek toplarım abi.
Ben 2015'ten beri ekmek toplarım.
Tamam.
Ana.
Odan para ki.
Kardeşim.
<laughs> Merak.
<laughs> Bak bakaydım.
<laughs>
Allah Allah, bak dedim elinde falan şey var.
Allah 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 Allah.
Siz kimsiniz?
Ana 40 çabudun içinde ya. O ne ki? <laughs> Ulan adam ne bağlam?
Ya namaza kalkacaktım. Bu dedim bu şey doktor naraki kapının önündedir.
Daha dur.
Ana şuradan.
Bu altın dolu bak.
O altın abi, evet. Altta bir tane daha var abi.
Var var var.
Ana ipi de var. Bu adam topluyor mu ki? Yani ne yaparsa yapsın yani yine bize düşmüş ya.
Bilmiyorum. Ya, iyi ki bize denk gelmiş yani.
Yine ki bize denk geldi.
Başkası nasıl gittiydi evet.
Yani hiç açmadım da bakmadım da.
Ben ekmek vardım aldım. Yalan söyleyeyim.
Ana para. Derim yarın benim başıma da bir dert gelmez değil mi? Bunda para fazlaydı.
Ya bunu niye elinde gezdirir ki bu ya?
Ha.
Bunun içinde para fazlaydı almış falan diye.
Biz de küllüğünü, poşetini de biz açmadık, adam açtı.
Tamam.
Ana köpekler için de ben yaklaşık 8-10 senedir bile toplarım. Bu duvar üstüne konanları, çöplüklerin etrafından,
Kapılara asılanlar.
kapılara asılanları, trafa üstüne koyan poşetleri toplarım. Bu aran 10 yıldır. Bu poşeti de hani almıştık. Hani memurlar geldi. Bize hani izlemişler. Bizi buldular. Ben de bunun ağzını hani hiç açmadım. Bu bir normal poşet diyerekten şu çöp tenekesine attım. O zaman polis memurları geldi. Sen şöyle şöyle bir çanta aldın mı? Yok ben çanta.
Siyah çanta dediler bize.
Evet, çanta yok çanta almadım.
Poşet demediler.
Ben poşet aldım. O zaman sen bize o poşeti gösterebilir misin dedim, oraya attım. Dur dediler. Polis memurları çıkarttılar. Hani açtılar. İçinden para çıktı, altın çıktı.
<laughs> Marş çıktı, çörek çıktı.
Arada sen bizi dediler şeye getireceğim. Çöp tenekesi bu.
Ben o poşetleri hani aldım geldim bunun içine anladım attım. Şunlar hani açmış olduğum bak şu poşetler şunlar var ya.
Memurun almış olduğu eldiveni de buradan şuradan aldılar.
Bak, bak şunlar benim şunlar benim hani açmış olduğum poşetler.
Burada da açtılar. Bunu da buraya atmış.
Onu da buraya açmadıydım buraya attım.
Ökelemiş, ekmek çıkmadı demiş.
Yani ben ne olduğunu bilmiyorum ama şimdi.
Ökesinden atmış. Ekmek çıkmadı demiş. Boş poşetin nesine koydunuz demiş.
Onun içinde para çıktı yani. Bayağı da
Mühürsemedim diyeyim şey memurlar da dedi.
şöyle olan bir poşet abi şöyle olan para doluydu. Beşlik, onluk böyle dürmüş, çoraplara dikmiş, çorap, 4-5 tane çorap vardı. Çorapların içine dikmiş, dürmüş.
Evime koyamıyorum diyor. Yanımda taşırım diyor.
Poşet poşet üstüne dürmüş.
Onda
Sevindim. Dağlar gibi sevindim. Hepinize dualar yaptım. Allah'ım güç kuvvetlere kuvvet versin, güç versin, moral versin, gayret versin, güç versin, bilme gücü versin. Bilme gayreti versin, zeka açıklığı versin. <clears throat> Yani burnunuz kanamasın. Düşmana oylatmasın, burnunuz kanamasın, düşman dokunmasın.